Herkese merhaba. Bugün size Tarık Nusret'i anlatacağım. Tarık Nusret, Çanakkale Savaşı'nda bir doktor, Türk bir hekim. Fiziki açıdan böyle biraz kaytan bıyıklı, ince uzun bir yüzü var. Peki neden bunu anlatıyorum? Çünkü güzel bir hikayesi var Tarık Nusret'in. Şöyle, Çanakkale Savaşı'nda bir doktor söylemiştim. Her gün binlerce yaralı geliyor Sahra Hastanesi'nde. Hatta bazen bu sayı 10 binleri buluyordu. 6 Ağustos 22 Ağustos tarihleri arasında 18 bin şehit verilmişti. Yani düşünün o günü, o dönemi nasıl bir şartlar altında doktorluk yapıyorsunuz, görevinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Çanakkale Savaşı'nda siperlerin gerisinde yaralı askerlerin en çok ihtiyaç duyduğu şey morfindi. Yani morfin o zamanlar her şey. Tüm ağrınızı, sızınızı alan ilaç. Sizi tekrar cepheye gönderen, tekrar savaştıran, yoktan var eden bir ilaç. Cephe gerisinde hastaların ameliyatı için hazırlanan çadırın önünde bir masa kurulmuştu. Sedye ile gelen her yaralı burada masaya koyuluyordu. Doktorun elinde enjektör, enjektörün içinde ağrı kesici yani morfin. Doktor ilk muayeneyi yapıyordu ve yaşama olasılığı olan ameliyat edilmesinde halinde yaşayacağına inandıkları askerlere ağrı kesici yapıyorlardı. Oysa gelen her yaralının ağrı kesici ihtiyacı vardı. Fakat herkese yetecek kadar ağrı kesicimiz yoktu o dönem. Doktorlar duygusal karar vermemek için yaralıların yüzüne bakmamakta, iyileşme şansı yüksek olan yaralılara ağrı kesici yapmaktaydı. Doktor Tarık Nusret'in nöbette olduğu bir gün hasta taşıyıcılar masaya 16-17 yaşlarında bir çocuk yatırdılar. Ağır yaralıydı. Bağırsakları dışarı çıkmış, bacağının biri kopmuş, diğeri de parçalanmıştı. Çocuğun yarasına bakan Doktor Nusret, "Bu yaralıyı alın buradan" dedi. Çünkü ona orada yapılabilecek hiçbir şey yoktu. İzmit veya İstanbul'daki hastanelere de zaten yetişemezdi. Yaralı Mehmetçik gözlerini açarak cansız bir şekilde "Baba, baba, benim, ben Tahsin" dedi. Söyledikleri zor duyuluyordu. Doktor Tarık Nusret, masada yatan ağır yaralı gencin kendi oğlu olduğunu dehşetle gördü. Aylardan beri cephede olduğu için evden bir haber alamamıştı. Oğluyla aynı cephede savaştığını o an öğreniyordu. "Oğlum" dedi. "Oğlum benim, sen de mi buradaydın?" Sarıldı oğluna. Yanaklarından öptü, hıçkırıklara boğuldu. Çaresizliğin pençesine kıvranırken ciğerparesine son bir defa ümitsizce baktı. Sırada bekleyen yaralılar hızla artmıştı. Kaybedilecek zaman yoktu. Sıhhiye erlerinden birini çağırarak emir verdi. "Oğlumu alın da şu ağacın gölgesine yatırın."
Arkadan gelen yaralılarla ilgilenmeye başladı. Sıhhiyeler ağır yaralı askeri alarak bir gölgeye yatırmak üzere götürdüler. Masaya hemen yaralı bir Mehmetçik daha yatırıldı. Ondan sonra bir başkası, bir başkası. 2 saat sonra işleri birazcık hafiflemişti Doktor Tarık Nusret'in. Ağacın gölgesinde yatmakta olan oğluna doğru yaklaşıp baktı. Çoktan ölmüştü. Oğlum, kınalı kuzum benim, şehidim diyecek oldu. Diyemedi. Sözler boğazına düğümlenmişti. Aniden gözleri doldu. Gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü.